Karistos'tan selamlar. Evet. Burası gece çok güzeldi. Gece geç varmamıza rağmen insanlar sokaklardaydı. Çoluk çocuk on ikide, <laughs> on ikide birde. <laughs> Ya işte şu savaş gemisinin yanından geçtik arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle. Sevimli. Bakın bizim kızımız da orada duruyor. Güzel bir yere bağlandık. Güvenli ve güzel. Bakın insanlar burada sabah kahvaltılarını yapıyorlar, geziyorlar. Tavernalar boy boy burada böyle gördüğünüz gibi. Çok sevimli evler. Bakın insanlar geziniyor, tozunuyor. Aha, Toronto Luna. Kanada bayraklı tekne. Lagoon üç yüz seksen fesleğen dolu içerisi. Bunlar, bunlar kışın geldiğimizde yoktu arkadaşlar ya. Böyle tekneler. Aha, deniz taksi de burada. Adamlar da deniz taksiyi çok kullanıyorlar ya. İlginçtir yani gerçekten. Yani. Oh, yine Luna Park. Döndük dolaştık geri yerimize geldik arkadaşlar. İşte bakın şöyle bir tane karavan benzeri zamazingo alıp olayı bitireceksin abi. Hiç uğraşmayacaksın. Bakın. Sevimli, güzel. Çöplerin yanına da bırakacağım böyle. Mis gibi kokularla takılacaksın.